Ne komik bir hikaye ya. Kızlar merhaba. Herkes ödevini yaptı mı? Aa, ben yapmadım. Ne yapacak bana? Yapmadım mı? Hadi size ne tür bir ceza vereceğimi düşüneyim. Keşke test olmasaydı, keşke test olmasaydı. Oh, geçti. Ah, buldum. Şimdi bir test olacak. Hayır, kaç, kaç, koş. Nereye kaçtınız? Benden saklanamayacaksınız. Pekala, sakin ol. Bakalım okulda nereye saklanabilirim? Belki bu dolaba girebilirim. Ay, burası doluymuş. Pekala, burada ne var? Aa, sanırım gizli bir oda buldum. İşte böyle. Roxy burada görmüştüm. Sence kendini bir dolaba kilitledim ve onu açamayacağım mı? Ha, öyle düşün. Benim gizli bir silahım var. Bu benim süper kalemim. İşte buradayım. Yakalandın. Hadi çık dışarıya. Aa, anneciğim, anneciğim kurtarın beni. Aa, çabucak kaçmalıyım. Aa, hayır, beni yakalıyor. Aa, ay. Lego'ya bastım. Aa, hayır, bırak beni lütfen, bırak. Hadi hadi çık dışarı Roxy. Aha. Al bakalım. Aa, bu ne böyle anneciğim, örümcek mi? Böceklerden korkuyorum. Biri hemen onu kaldırsın. Ah Roxy, seni yakalayacağım. Ay. Seni görüyorum. Yakalayamazsınız. Nerede öğretmen? Ay. Ay. Aa, hiç kimse yok mu? Aha, özür dilerim. Sanırım yanlış olmuş. Pekala. Hadi dışarı çık. Teslim ol. Anneciğim ne kadar korkunç. Pekala. Kalem yardımcı olmadıysa böyle yumruğumla deleceğim. Aa, hayır. Beni bağladılar.
Şimdi dersten nasıl kaçabilirim? Ne? Testi yazmak zorunda mıyım? Of ya, berbat bir ceza. Bir şey bilmiyorum ama. Sen ne düşünüyordun? Benden saklanacağını mı? Of, sanırım bu korkunç öğretmenden kaçtım. Nereye saklansam? Aa, hayır, sanırım onu duyuyorum. Neredeyse yakında. Chloe, Chloe, neredesin sen? Az önce buradaydı eminim. Aa, hayır, terliyorum. Bu da ne böyle? Nereden damlıyor? Ah, seni görüyorum kaçak. Teslim ol. Yine de benden kaçamazsın. Seni yakalayacağım. Bunu göreceğiz. Ya böyle yaparsam? Al bakalım. Oo, bu ne yıldızlar? Pekala, bittin sen. Bunun cevabını vereceksin. Ay, keşke öğretmenim bana ulaşana kadar ipe dayanacak güce sahip olsam. Neredeyse yakındayım. Aa, bana mı öyle geldi yoksa uçak mı geçti buradan? Geliyorum. Ne? Uzayda mıyım? Vay canına, burası ne kadar havalı. Dur dedim sana. Seni yakalayacağım. Ay, ne oluyor böyle ya? Hala seni görüyorum. Yeni silahımı kullanmamın zamanı geldi. Ve bu lazer işaretçisi olacak. Şimdi ipin bitecek. Aa, kurtarın, düşüyorum. Aa! Oh, sanırım her şey yolunda. Aa, hayır, acilen kaçmalıyım. İşte buradayım tatlım. Kurtarın. Dur bir dakika. Testi yazmalısın. Hayır, olamaz. Hadi hadi, bekliyorum, başla. Roxy, bir şey biliyor musun? Yanılmaktan korkuyorum. <gasps> Aa, zavallı kızlar. Zaten test yazıyorlar. Öğretmenim beni yakalayana kadar Acilen saklanmalıyım. Yazın, yazın. Yaz dedim. Çok iyi. Fena değil Roxy. Ah Chloe. Sanırım burada birisini görüyorum ve bu sefer süper uzun serimi kullanacağım. Ve işte burada. Hadi dışarı çık Lindsay. Hayır hayır lütfen. Size öyle geldi. Yokum burada. Aa, ne kadar da zor sürünmesi. Görünüşe göre ileride çok az bir yer kaldı. Şimdi nereye gideceğim? Tamamdır. İleride duvar var. O zaman yukarı çıkmalıyız. Harika. Vay canına, bu ne böyle? Hadi Lindsay, başarabilirsin. Yani sen orada olduğun beni durduramaz. Anneciğim, çok korkunç bir şey, bana dokunmayın. Pekala, yakalandın. Al bakalım. Bu ne böyle, sakız mı? Aa! Oo, üzgünüm kızlar. Bana ne olduğunu bilmiyorum. Ben sizi çok seviyorum. Herkes sağlam mı? Vay canına, baksanıza öğretmenimiz ne kadar değişti. Kibar oldu. Ah zavallılar, çikolata ister misiniz? Korkmayın. Herkese yetecek kadar var. Al bakalım canlarım. Videoyu izlediğin için teşekkürler. Beğenmek tuşuna bas ve kanalımıza abone olmayı unutma. Yakında görüşürüz ve güle güle.